Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Bildiğiniz gibi birkaç gündür video yayınlamıyordum ve siz de Kasvet T V'ye gelip bir küfür etmediğiniz kalmıştı. İlginiz için çok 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 teşekkür ediyorum. <laughs> Ee, kusura bakmayın arkadaşlar, hepinizden özür diliyorum. Bu videomuzda ise canlı yayın nasıl açılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hem bunu Kasvet T V, yani yeni açılan, yeni açtığımız kanalımızdaki izleyicilerimiz soruyor, hem de sizler soruyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu videoda da ben de dedim ki canlı yayın nasıl açılır, ben bunun bir videosunu çekeyim ve bunu YouTube'da yayınlayayım dedim. KEZZAP K S kanalında. Saat beşe geliyor arkadaşlar. Sesimde bir sorun varsa kusura bakmayın. Bu aralar çok yoğun şekilde canlı yayınlardayım. O yüzden anca fırsat bulabildim. <clears throat> Ve dedim uyumadan önce bir çekeyim. Neyse arkadaşlar, çok boş yaptım. <laughs> Bence boş yapmayayım, direkt ben videoya geçeyim. Şimdi öncelikle canlı yayın yazılımımız olarak O B S kullanacağız. O B S Studio arkadaşlar. O B S Studio'yu bilmeyen varsa da buraya gelip O B S, e, Studio yazarak indirebilir. O B S Studio yazın arkadaşlar, böyle bir ekran gelecek. Buradan Windows'sa Windows, Apple'sa Apple, Linux'sa Linux. Sisteminizler neyse arkadaşlar onu seçiyorsunuz. Mesela Windows, ardından geliyorsunuz işte burada indiriyorsunuz abi. Bu kolay bir şey zaten. İndirmemek gibi bir şey yok. Ee, sürümünüze göre işte, e, otuz iki bit, otuz iki bit veyahut da altmış dört bit, altmış dört bit neyse abi oradan indiriyorsunuz. <clears throat> Kurulumu falan basit zaten. Ben size iç ayarlamalarını göstereceğim. En zor olanı göstereceğim. Şimdi öncelikle, e, canlı yayını YouTube'da nasıl açacağız? Öncelikle kanal kontrol paneline girmeniz lazım arkadaşlar. Girdikten sonra da, e, bir stüdyoya bir dakika abi, şuradan direkt ben hiç başladığım stüdyoya girmeye gerek yok. Canlı yayın yap diyeyim abi. Aynen. Hiç uğraşmadım çünkü. Kezzap K S'de hiç canlı yayın açmadım abi daha bugüne kadar. Biliyorsunuz zaten. Fakat Kasvet T V'ye de video yayınlamıyorum. Hep canlı yayındayım. Şimdi arkadaşlar, ee, buradan yönet var. Yönetten yapın abi. Buradan yayın planına deyin. Yayın planlarının ayarlarını yapın işte abi. Şöyle yayın planı diyeyim. Burada otomatik olarak geliyor bende. Gelin şimdi buraya başlık oluşturun. Videonuz kimlere açık olsun. Mesela, e, katıl butonunuz açık mı? Tüm kanal üyeleri yaptığınızda katıl butonunuza katılan herkes görebilir abi canlı yayını. Rozet ve üzeri yaptığınızda mesela bende rozet üyeliği var. O rozetten satın almış veyahut da ondan daha yüksek üyelikli herkes görebilir. Bunu istemiyor musunuz? Gümüş üyeliği seçin abi. Bu ve üzeri en yüksek üyelerinize özel mi canlı yayın yapmak istiyorsunuz? Bunu seçin. Fakat altın üyeleri yapacaksanız böyle tek başınıza yapmıyorsunuz. Altın ve kral üyelik hepsini beraber yapıyorsunuz arkadaşlar. Neyse, onu geçtim. Buradan para kazanmayı etkinleştir diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an böyle kapalı olarak dursun.
Ee, tabii ki para kazanmanız açık değilse bunu yapamazsınız. Şu an mesela bizim Kasvet T V'nin para kazanma özelliği aktif değil. Yani böyle bir seçenek yok orada. Fakat e, Kezzap Kes'te bu mevcut. Buradan özel küçük resim ekliyorsunuz abi. Canlı yayınınızın küçük resmi. Canlı yayınınız başlayana kadar bu küçük resim gözükür. Çok önemli gerçekten de. Ardından işte yayın oluştur diyorsunuz abi. Mesela ben şöyle bir saniye. Millete bildirim gitmesin abi. Küfür etmesinler bana. Nereden katıl butonu? Para kazanmayı etkinleştir diyelim. Abi katıl butonu nerede lan? Gençler. Katıl butonu gitti abi. Neyse yayın oluştur diyeceksiniz işte abi. Ben hiç demeyeceğim çünkü bana küfür edecekler. Eğer oluştur dersem. Bu saatte düşünseniz abi beş bin kişiye bildirim gidiyor. beş bin tane e, abonemiz var. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Üstelik hiçbir bot değil. Yani millet gibi biz kanalımıza hiçbir zaman bot basmadık. Hep emekle oldu. Ardından abi oradan yönetten böyle bir şey gelecek. Dikdörtgen şeklinde. Burada yayının üzerine tıkladığınız zaman böyle bir ekran gelecek. Şimdi bu ekranda neler yapacaksınız? Daha bunlar çok önemli. Bak buraları çok iyi dinleyin. Öncelikle sizin yana, yayın anahtarınız var. Bunu göstermeyeceğim tabii ki. Buna e, istiyorsanız şuraya basıp gösterebilirsiniz. Yani kendiniz bakabilirsiniz. Bunun üzerine basılı tuttuktan sonra bunu kopyalıyorsunuz abi. C T R L C yapıyorsunuz. O B S Studio'ya girdiniz. Ayarlara gelin abi. Ayarlara geldikten sonra şöyle bir e, yayın deyin. Yayın dedikten sonra buraya yayın anahtarı var. Yayın anahtarına şöyle yapıyorsunuz ve C T R L V deyip dedikten sonra yayın anahtarınızı buraya yapıyorsunuz. Önce uygula diyorsunuz, ardından tamam diyorsunuz. Tamam dediğiniz zaman yayın devreye girer. Ardından buradan e, yayını başlat diyorsunuz. Dedikten sonra ise buraya e, nerede analize gelelim abi. Pardon, akışın sağlık durumu. Burada kusursuz yazması lazım. Kusursuz yazınca demek ki canlı yayınınızda herhangi bir sorun yok. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Olur da kötü falan yazarsa arkadaşlar internet bağlantınızı kontrol edin. Yoksa demek ki internet bağlantınız kötü ki e, siz bu canlı yayını yapamıyorsunuz. Yani internet sağlayıcınızın müşteri hizmetini arayın. Hangi sağlayıcıdan hizmet alıyorsanız dediğim gibi arkadaşlar. Bir yani kolay abi ya, dediğim gibi bir anahtar, yayın anahtarını oraya giriyorsunuz. Ardından yayını başlat diyorsunuz. Yayını başlat dedikten sonra sağ üstte canlı yayını başlat diye bir buton gelecek. O butona bir kere tıkladığınız anda kendinizi canlı yayında bulursunuz. Bu saatte tekrardan diyorum arkadaşlar, canlı yayın açıp sizi rahatsız etmiyorum. Buraları atlıyorum yani. Kendim deneysel olarak yapmıyorum. Düşünseniz abi gece saat beşte telefonu eline alıyorsun. Bildirimle uyanıyorsun tabii ki öncelikle. Bakıyorsun Kezzap Kes'ten bildirim. Canlı yayın nasıl açılır diye bir bildirim.
Bakarsın böyle bir ekrana. Şu an benim baktığım gibi Allah senin o belanı <laughs> dersiniz yani abi, demezsiniz diye bir şey yok. Neyse, bir şey söyleyeyim mi gençler, ben bu oyun kanalını açtım. Bayağı burada da bir ciddiyetimi kaybediyorum. Biliyorsunuz ki ciddi ciddi videolarımı çekiyordum. Fakat ben bu oyun kanalını durduğumdan beri bozuldum abi, haberiniz olsun. Kurtarın beni. Düzenleden de tekrardan <clears throat> ayarlarınızı düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Başlıklarınızı, açıklamanızı, görünürlüğünüzü. Dediğim gibi arkadaşlar katıl. Üyeleri özelde yapabilirsiniz buradan. Ee, şöyle bir şey yapalım. Küçük resminizi tekrardan düzenleyebilirsiniz. Herhangi bir oynatma listenizi ekleyebilirsiniz. Çocuklarınızı özelse ekleyin. Abi çocukları özel yapıyorsanız mutlaka ekleyin. Yoksa telif yer, kanalınız kapanır, haberiniz olsun. on sekiz yaş üzeri bir canlı yayın açacaksınız. <laughs> Ki bunu YouTube'da yapmayın. Ee, lütfen bunu etkinleştirin. Yoksa dediğim gibi kanalınız kapanabilir. Ücretli bir tanıtım çekiyorsanız bir web sitenin veyahut da bir markanın, ne bileyim abi bir ayakkabının falan bir tanıtımını yapıyorsanız bunu mutlaka etkinleştirin abi. Para karşılığı bir reklam yapıyorsanız bunu etkinleştirin. YouTube'a bildirmezseniz kanalınız kapatılabilir. Haberiniz olsun. Kanalınız kapatılmazsa da e, <clears throat> AdSense iş ortaklığından men edilirsiniz. Yani bir daha para kazanamazsınız. Yani bir daha demeyeyim de tekrardan o dört bin saat bin abone yapmanız gerekir sizin için. Ki gelişmiş bir kanalsanız bundan gocunmazsınız. Çünkü yani ee, kendimi yükseltmiş gibi olmayayım da abi. Böyle benim düzeyimdeki kanallar zaten aylık ortalama bir on K saat falan alıyor. O dört K saati çok kısa sürede yapar. Ama dediğim gibi abi niye o süre zarfında para kazanmanız kapatılsın ki? Yani sizin için söylüyorum. Buradan etiketlerinizi seçebilirsiniz. Hangi konu ile, bakın arkadaşlar bunu dikkat edin. Bu arada etiket videosu da gelecek abi, onu unutmadım. Hangi konu ile ilgili yayın çekiyorsanız o konu ile alakalı etiketleriniz olsun ki çıkmasın. Ardından gençler bakın, kategori eğitim kategorisinde yayınlıyorum ben. Bakın burayı çok iyi dinleyin. Oyun kategorisine geçtiğimiz zaman burada oyunun ismi diyor. Mesela atıyorum abi, ben burada mesela e, P U B G oynuyorum değil mi? P U B G Mobile diyorum, hangi şeyini oynuyorsam buradan seçin abi. Oyununuzun altında bak şöyle bir göstereyim size hemen. Ee, YouTube girelim abi. Ha, direkt geldi zaten. Kasvet T V mesela Among Us'a girdim değil mi? Bakın. Direkt burada Among Us gözüktü gördüğünüz gibi. Canlı yayın yayın e, dün yapmıştım aynen ayın on beşi.
Among Us, yani bu şekilde gözüküyor abi. Oyun kategorisi ve oyunun etiketi gözüküyor. Ayrıyeten bu kategoride de böyle sıraya giriyorsunuz siz. Anladınız mı gençler? Oyun kategorisi yapıyorsanız onu mutlaka yapın ki sıraya girin. Biraz daha ön plana çıkarsın size. Yani P U B G Mobile ise P U B G, Zula ise Zula, Among Us ise Among Us. Dediğim gibi <clears throat> aşağıda daha fazla bir şey yok. Ee, lisans falan kalsın abi, bunları hiç ellemeyin. Dediğim gibi ardından canlı sohbete gelin. İşte canlı sohbeti etkinleştirmek istiyorsanız buraya tıklayın. Yavaş modu etkinleştirmek, yani çok büyük bir kanalsanız saniyede böyle on yirmi mesaj geliyorsa yetişemiyorsanız bunu etkinleştirin. Sadece kanal üyeleri mesaj gönderebilir diyorsanız, sadece üyeleriniz göndersin diyorsanız bunu etkinleştirin. Şimdi sıfır bir kanaldan da gösterebilirdim. Direkt canlı yayını da açabilirdim. Fakat bu para kazanma mevzuları orada olmayacağı için buradan göstermek istedim. Alttan para kazanma bölümü var. Buradan açar veyahut da kapatabilirsiniz ve reklam çeşitlerini seçebilirsiniz. Benden size tavsiyem hepsini seçin abi. İstiyorsanız bağış falan istiyorsanız o bağış linklerini de koyun abi. Donate'leri falan. İşte bir şeyleri. Nerede bu? İzleyici. Ha. Ee, yeni süper chat falan abi. Ben bunları hiç açmadım daha. Yani şu süper chat falan. Dediğim gibi tam olarak ben bunların olaylarını bilmiyorum ama yani bildiğim bağış abi. Farklı farklı platformlarda bağış oluyor zaten. Dediğim gibi arkadaşlar canlı yayın bu kadar. Yani fazla da üzerine düşülecek kadar zor bir şey değil abi. Açıyorsunuz. Önemli olan içeriğiniz sizin. Harbi canlı yayınınızın şeyi değil. Açarsınız abi. Güzel içerik çıkarırsanız, izleyicilerinizin dikkatini çekerseniz canlı yayınınız tutar abi. Yani bu değişen bir şey olmaz dediğim gibi. Bu arada tekrardan kusura bakmayın arkadaşlar. Son günlerde dediğim gibi Kasvet T V ile ilgilenmekten Kezzap Kesi'yi unuttum neredeyse. Biliyorum bunu. Siz de gelip yorum yapıyordunuz. Güzel de fırça atıyordunuz. Tekrardan diyorum özür dilerim arkadaşlar. Bundan sonra <laughs> umarım düzenli olarak video paylaşmaya çalışacağım ki paylaşacağım. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bu arada lan girerken abone istemeyi unuttum. Bari şimdi isteyeyim. Ee, diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinin tümünü açmayı unutmayın. Tümünü açmazsanız bildirim gelmez gençler. Ee, bana destek olmak için ve videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.